Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte deney yapacağız. Deneyimiz pis mikrop, sabunun mikropları nasıl götürdüğü ile ilgili. İlk olarak suyumuzu dökeceğiz. Su, çeşme suyu. Böyle. Ay taştı biraz. Neyse. Yapacak bir şey yok. Sileriz. Neyse durun şimdi. Şurada işte var. İşte var işte. Neyse. Şimdi ilk olarak malzemelerimiz karabiber, bir adet su dolu tabak ve sıvı deterjan. İlk olarak böyle karabiberimizi döküyoruz. Azıcık. Şuraları da dökelim. Yuh bana. Neyse boş verin. Sonra zaten deney için. Deney için kendime bile feda ediyorum ben. Şimdi ilk olarak pis bir elle yapacağız zaten. Elimi hiç sabunlamadım. Sonra da bulaşık deterjanıyla yapacağız. Elime ne oldu? Şimdi elimi siliyorum. Sonra elime bir güzelce bulaşık deterjanı yaptım. Tamam mı? Basıyorum, kaçıyor. Basıyorum, kaçıyor. Basıyorum, kaçıyor. Çok eğlenceli bir deney. Size şöyle göstereyim. Bir saniye. Arkadaşlar olmadı pek. Oo, olmadı ya. Neyse bakın. Şuraya bastım, kaçtı. Şimdi elimi bir daha siliyoruz. Tekrar sabuna bandırdık. Bir güzelce bandırıyoruz. Tamam. Şimdi şuraya basıyoruz. Kaçıyor. Şuraya basıyoruz. Kaçıyor. Evet arkadaşlar, bu deneyimizi umarım beğenmiştirsiniz. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Ki böyle deneyler daha çok gelsin.